Siz insanın kıymet bildiğini mi düşünüyorsunuz? Siz yaptığınız iyiliğin hakkını eşinizden tam anlamıyla alacağınızı mı düşünüyorsunuz? O zaman baştan yanılıyorsunuz. İnsan kıymet bilseydi Rabbinin kıymetini bilirdi. İnsan kıymet bilseydi Allah'a kulluğunun kıymetini bilir. İnsan ne kadar da az düşünür, İnsan ne kadar cahildir, İnsan e, ne kadar aldanmıştır diyor Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de. Biz Rabbimizin yaratma şanının kıymetini bilirdik eğer kıymet bilseydik. Rabbine bile kusur eden bir insanın bana kusur etmemesini beklemek bir hayal ürünüdür. Peki ne yapacağız? Her insanın hata yapabileceğini, her insanın eksiğinin olabileceğini, Ayet-i kerimeye baktığımızda Allah-u Teala'nın bununla ilgili bize şöyle dediğini düşünürsek, olaylara bakışımız değişir, değişebilir. Başınıza gelenler hayırdır, şer zannedersiniz, şerdir, hayır zannedersiniz. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bir diğeri, eşlerinizde hoşlandığınız yönler olduğu gibi hoşlanmadığınız yönler de olabilir. Düşünürseniz belki hoşlanmadığınız yönler sizin için hayırlı olabilir. Allah eşlerle insanların birbirlerini eğitiyor. Kimi hızlı, kimi yavaş, ikisi de normali bulmak için gayret ediyor. Kimi ağır kanlı, kimi hızlı, pratik dengeliyorlar. Kimi çok neşeli, kimi suskun, dengelemek için var. Cenneti buradan kazanın diye Allah bizi birbirimize yazdı. Dolayısıyla eleştiren zihin sağlıklı düşünmekten uzaklaşır. Düşünmeye, akletmeye değil, şikayete odaklandığı için iyilikler gözünde perdelenir. Şikayet gözlüğüyle bakan, gözü perdelendiği için güzellikleri göremez. Güzellikler görülmediği zaman da, mesela beyefendi, hanımefendi kendisinin hiçbir iyiliğini takdir etmediğinde der ki, ya yapsam da bir, yapmasam da bir. Şeytan boş durmuyor, kulağımıza fısıldıyor. O zaman insan vazgeçebilir. Biz ne yapacağız? Karşımızdakinin eksiği olacağını, yanlışının olacağını, hatasının olacağını, bunun insan olmanın gereği olduğunu fark edip olduğu gibi kabul edeceğiz. Biz iyi davrandıkça karşımızdakinin de iyi olacağına inanarak muamele edeceğiz. Dolayısıyla Biz Allah'ın katında kıymetli, değerli, Allah'ın ödüllendirdiği, Allah'ın kendisini meleklerine bile örnek gösterdiği bir insan olmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Benim bütün hedefim eşimin beni onaylaması mı, Allah'ın beni onaylaması mı? Benim bütün hedefim çevremdekilerin el ne der dediğimde o el tabirinin içine girecek insanların beni onaylaması mı, yoksa Allah'ın onaylaması mı? Hedefimiz ne? Bu şuna mani değildir. İnsanlar birbirine teşekkür etmeli. İnsanlar birbirini takdir etmeli. Ama ilişki buna ayarlı olmamalı. Yapmadığı zaman geri düşmemeliyiz. Beslendiğimiz eşimiz olursa geri düşeriz. Ama beslendiğimiz Allah olursa geri düşmeyiz. Allah'la her namazda beraberiz. Allah'la her nefeste beraberiz. Her an beraberiz. Allah ayetlerinde bana iman edenlerle beraberim buyuruyor. Şah damarından daha yakınım diyor. Ve siz iyi davranırsanız benim rahmetim size ulaşır diyor. Eğer siz Allah'a karşı sorumluluk bilinci içinde hareket ederseniz ben size bir furkan bahşederim diyor. Doğru ile yanlışı birbirinden ayıracak bir ölçü bahşederim diyor Hazreti Allah. O zaman siz aklediyorsunuz, fehmediyorsunuz. Ben Rabbimi razı etmek istiyorum. Benim bütün amacım, hani e, En'am suresi yüz altmış ikinci ayet-i kerime olabilir. İnşallah doğru aklımda kalmıştır. Benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm hep alemlerin Rabbi Allah için. O zaman eşten gelecek bir teşekkürün olmaması beni küt diye düşürüyorsa, depresyona sokuyorsa, o zaman benim bağlantım yanlış bir yerde. Ben yanlış yerden besleniyorum. Allah'a dönmeliyim. Mükafatımı Allah'tan istemeliyim. Ancak oradan gelen beni tatmin eder. İnsan bugün bilir, yarın bilmez. Bugün hatırlar, yarın unutur. Ben de öyleyim. Eşim de öyle. Peki o zaman benim bütün beslenme kaynağım eşim olursa bir insan bir insanı nasıl besleyebilir? Kendisine bile faydası olmayan bir insanın karşısındakine nasıl faydası olabilir ki? O yüzden eşim de ben de Yaradan'a bakmalıyız. Onun gözüne girmeliyiz. Onun kriterlerinde bana puan aldıracak şey neyse onu yapmalıyım. Bana kredi kazandıracak şey neyse onu yapmalıyım. Evin içinde hapsolmamalı hanımefendiler. İş, ev, ev, iş olmamalı. Sosyal hayatın içinde olmalılar. İyilik yapmalılar. Komşularını ziyaret etmeliler. Komşularının çocuğu hastaysa ilgilenmeliler. Kendisi hastaysa ilgilenmeliler. Paraları yoksa organize edip para vermeliler. Herkese yetemeyiz ama yetebildiklerimize yetmeliyiz. Ulaşabildiklerimize yardım etmeliyiz. Karşılıksız yardım etmek insanın moral, motivasyon, insan olma ve insan kalma değerlerine inanılmaz destek olan harika bir uygulamadır. Sadece Allah için. Ne kadar güzel bir şey. Sadece Allah için gülümse, sadece Allah için ver, sadece Allah için sev. Bundan daha güzel bir şey yok ki. O zaman insanda şöyle bir hal olur. Raditü billahi rabben. Ya Rabbi ben senden razıyım. Verdiğin cinsiyetten, verdiğin bilgilerden, verdiğin ekonomiden, verdiğin eşten, verdiğin çocuktan ben razıyım ya Rabbi. Hakkıyla bunların şükrünü eda edebilmemi nasip eyle deyip Rabbimize secdede gözyaşıyla yalvardığımızda Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin bereketi bütün hayatımızı kuşatacaktır. Beslenme kaynağımız kim? Nerelerden besleniyoruz? Zamanımızın kaçını Kur'an-ı Kerim okumaya veriyoruz? Diziler, telefonlar, birilerinin ne yaptığını takip etmeler bizim kaç saatimizi alıyor? Ve bu harcanan saatlerin hesabını Allah'a nasıl ödeyeceğiz? Oralara bakana kadar çocuklarınıza sarılsanız, oralara bakana kadar el ne der, el ne paylaştı, bugün kim ne yemiş, kim nereye gitmiş, hangi sanatçı kiminle ne yapmış, bana ne? Bana ne? Bunlar bana değer katan, hayatıma kalite katan, beni Allah'a yaklaştıran, daha iyi insan olmamı sağlayan şeyler değil. Eğlence bile değil. Zaman öldürme aracı ve çok yazık. Telefonun içinde geçirdiğimiz saatin dörtte birini kitap ve Kur'an okuyarak geçirsek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okuyarak, onun sünnet-i seniyyesini hayatımıza geçirmek için çaba sarf ederek geçirsek, inanın kimyamız değişir. Hayatın ve bizim kimyamız değişir.
O zaman bizi daha iyi insan olmaktan uzaklaştıran, o zaman bizi Allah'a daha yakın olmaktan, daha Allah'a uygun düşünmekten uzaklaştıran beslenme kaynaklarımızı teker teker tespit edip oralarla bağımızı koparmalıyız. Televizyonu evinizden atın. Bütün videoları, internette, YouTube'da yayınlanan bütün videoları izlerseniz uyumaya da vaktiniz kalmaz, yemek yemeye de vaktiniz kalmaz. Ve bu bize hiçbir şey katmaz. O yüzden kitap okuyun, hayatı okuyun. Bakın kar var, yağmur var. Mevsim normali. İnsanların da mevsimleri var. Üşüyene yardımcı olalım. Duyguları kırılana yardımcı olalım. Bir insanın gönlünü yapalım. Bir insanın sırrını tutalım. Güler yüz gösterelim ve sevelim. Biliyorsunuz Allah'a yakın olmanın önemli iki belirtisi. Bir, insanları sevme derecemiz, ne kadar çok insanı sevdiğimiz. İkincisi de Allah'tan ne kadar razı olduğumuz. O yüzden de diyorum ki hayatınızdan televizyonu ve şikayeti çıkarın. Sosyal medyadan çıkın. Gerçek hayatta eşinize sarılın. O gülücükleri, o kalpleri eşinize gönderin. Eşinize en son ne zaman kalp gönderdiniz? Birilerini beğeniyorsunuz. Niye? O beğendiğiniz falan şu kadar beğeni. Bana ne onun ne kadar beğendiğinden, beğenildiğinden. Ay şu kadar takipçisi var. İnsanlar şaşırıyorum, parayla takipçi alıyor. Bu ne hale geldik biz? Şu kadar takipçim var. Ne işe yaradı? Kim olduğunu bile bilmediğin insanlar sana tık dedi diyerekten. Bu bir değer değil. Allah'a ne kadar yakın olduğumuz değer. Eşimizi ne kadar sevdiğimiz, çocuklarımıza ne kadar sarıldığımız, ailemizi ne kadar mutlu etmek için çaba sarf ettiğimiz değer. Lütfen hanımefendiler, eşlerinizin cep telefonlarına sevgi mesajı gönderin. Güller gönderin, kalpler gönderin, öpücükler gönderin. Canım seni çok özledim, akşamı iple çekiyorum deyin. Yakışıklım deyin, hayatımın erkeği deyin. Aslanım, kralım deyin, ne derseniz deyin, ne bileyim. Eminim söylüyorsunuzdur. Yanılmıyorum değil mi? Peki, şimdi hanımefendilere bir dua edeceğim ve bir talepte bulunacağım. Talepte bulunduklarıma evet diyenlere dua edeceğim. Bugünden sonra eşlerinize dünyanın en harika erkeği muamelesi yapmak ister misiniz?
Allah sizin hayrınızı versin. Sizin derdiniz ne? Şaşkınlığımı lütfen hoş görün. Önce erkek deseler herkes elini kaldırırdı. Önce erkek değil, erkekten bekliyoruz. Allah sizin hayrınızı versin. Peki yeniden soruyorum. Belki de ben doğru cevap, doğru soramamışımdır. Olsun, ben dua edeceğim ya, onun için ben bir şey görmem lazım. Yani şöyle okkalı bir dua edeceğim. Eşlerinize şu andan itibaren dünyanın en harika, en yakışıklı, en bir tane, en değerli eşi muamelesi yapacakların ellerini bir göreyim. Evet, güzel oldu. Lütfen kendinizi alkışlar mısınız?